Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendimden kaçacağım. Hadi başlayalım. Evet. Oyuna başladık. Oyunu ben yapmadım. Oyun modu. Hadi arkadaşlar. Bir kere ölürsem video biter. Videoyu editlemeyeceğim bu arada. Oğlum da. Heh, ben. Petrol o. Bir şey açtım ama. Evet, bir bakalım.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Nerede lan bu? Daha doğrusu ben şuraya bir geleyim de.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Oğlum ben buradayım.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Kendim gelme. Ya bu oyunda niye eğilme tuşu yok ya? Ciddi diyorum, bir kere ölürsem video bitecek. İlk oynayışım bu. Çabuk çabuk çabuk. Oh. Heh. Bir tane özelliği daha. Multiplayer'da deneriz arkadaşlar isterseniz. E bu.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Kendim gelme.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Üst katta. O zaman biz de Bodrum'a koşalım. Ne şansı yalvar adamı. Beş yaptık. Bir kere jumpscare yersem oyun biter bu arada. Bismillah.
Evet, bir göze bakalım isterseniz.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Aşağı iniyor.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Buraya geldi oğlum.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Ha, kendim gelme.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar. Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Kendim.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Gelme.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar. Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Ha.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Ne oldu? Ha!
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
TUUYPRO gelme.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
TUUYPRO geliyor oğlum, dur. Hayır.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar. Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Ne ara üst kat?
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar. Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Bir yakalamak istiyorum.
Hepinize TUUYPRO'dan selamlar.
Videoyu bitirmek istiyorum.
Hepinize TUUYPRO.
Gel. Anam Uygar jumpscare attı. Güzeldi.